Herkese selamlar tekrardan beyler. O server'ı bıraktık çünkü Ahmet Bey adam göremiyormuş. Üzgünmüş. <laughs> Bu server'a geçtik. Biraz da bu server'a takılalım bakalım. Yani gördüğünüz üzere o serverda bayağı bir item yapmıştık. Ama Ahmet Bey biliyorsunuz. Pimpirikli Ahmet, SMC Ahmet.
SMC biz.
<laughs>
Allah'ım yarabbim. Bu nereden çıktı lan?
Ahmet'e pistol ver. Ahmet'e pistol ver. Sana SMG konforu yaşasın. Ananı sikim, adam yay yapmış Ahmet.
Oo, bende 3 tane yay var. <laughs> Yataklayabilirim.
Olur.
Küreye.
User joined your channel.
Ananı sikim.
Reis.
Her reis.
Silahı gördün mü nasıl yapmışlar reis?
Ne silah?
AK'yi koşarken elinde sallanıyor böyle. Elinde tutuyor tüfek gibi ama.
Harbi mi? Denemedim reis.
He.
Denerim sonra. Bakacağım. Adam topuzla öldürdü beni şerefsiz ibne ya. Aa çok kasıyor.
4. yayımı aldım.
Ahmet yatak atsana bana.
Oha onu.
User left your channel.
Adam üstüne bak dur. Yatak veriyorum. Ben bu adamı toplayamam ya.
Bu ne oğlum? Aa benim niye FPS böyle oldu? Ha kendine geldi amına kodum bilgisayarı. Ahmet adam set basmış lan.
Lan ben sur basıyorum 50 tane, gel şuraya.
50 tane sorun basıyorsun. İtem kopyalama hilesi mi yapıyorsun kardeş?
Adam öldürüyorum kardeş.
İçimden bir ses dedi ki C4 çekebilirsin F1'den dedi. Dur bakayım. Hadi cinlerim doğru çıksın lütfen.
Hiç kasma Tuncay, direkt harita yap.
Kastımı nereden duydun amına koyayım?
Ben her hayvanın saldırdığını gördüm de at hiç görmedim. At saldırmıyor mu?
At saldırmıyor ya.
Doğamıyor musun lan solda?
Mevzu başlasın kızlar. 1. Az siktir, 2'yi de vuraydım. O piç. Atacak. No bro. Don't kill me.
<laughs> Burak. Hadi
Ayıyı saldım üzerine amına koyayım. Şurada büyük bir mevzu dönüyor. Gel buraya gel. Come on man, fight, come on, come on man. What's up man?
Tuncay kaç saniye?
Bir dakika kanka. Vuramadım lan. Ananı sikeyim. <laughs> Şu piç bak, şu gelen piç çok şanslı bak. Aha bu piç. Şu <laughs> götünü gördüğünüz. Gördünüz mü ibnenin şansını? Ha? İki tane, üç tane mızraklıyız, tamam mı? Üçümüz de düştük, adam geldi hepimizin kafasını taşla ezdi. <laughs> Oha setli. Fight fight fight. Come come come. Come on rush rush rush. Bana vurma. Orospu çocuğu, bana niye vuruyorsun? 80 saniye var daha.
Tamam. Başka bir şey yapma. Direkt yatak süresini bekle. <clears throat> Bayağı doldum.
Öyle yapıyorum zaten.
Hala adam öldürüyorum.
Fight my friend. Come on. Come on man. Aa bak orada adamlar var. Şu piçi alabilir miyim ya? Neyse beni vursun da o. Bak o dolu var. Şu öndeki dolu.
Burak kaç saniye? Kaç megabayt?
50.
Ben bir arkadaşa şey topluyorum.
At onu bana. At. Sapla onu bana.
Bilgisayar topluyorum, geleceğim ben.
Tamam o zaman. Sana yatak verecektim ona göre. Heh.
Tamam. Ayarlarız ya. Sen ver bana yatağı.
Alamadım mı? Alamadım mı? Siktir git, şansını sikeyim senin ben ya. Adamın suratından şans akıyor amına koyayım. 16 saniye.
10 9 <clears throat> 8 7 6 5 2 1 geldim. Neredesin? Bu sen misin?
Aha, şey al şeydekileri.
Ahmet burayı nettin amına koyayım.
Abi üzerim full benim. Gel.
Ne tarafa gidiyoruz?
Şuraya bu tarafta gel.
Küre aynen önümde zaten.
Sağlı gel.
Adam var solda. Adam ev yapıyor galiba lan.
Ev yapıyorlar. Kaç kişi la onlar? Oğlum üzerim çok dolu.
2 1 şu an. Tamam sen kal, sen kal.
Sen canını fulle de.
Taşı çeviriyor amına koyayım, taşı çeviriyor evi direkt.
Ya geliyorum ben. Alet dolabı attı.
Headshot. Body düştü.
Evet.
Öbürü nerede? Attı mı inşa dolabı?
Başka var mı? Aynen attı, kapattı.
Orospu çocuğu ya.
Ne var üstünde bak bakayım. <clears throat>
Dolu da yani. Harcadı orospu çocuğu bunu. Amına kodumun amelesi ya. Neyse hadi gidelim. <clears throat>
Evet. Kanka sana bir halat kasalım da. Bir dakika şu adamın şeyini alacağım ben. Sana lazım olacak.
Kemiğini mi?
Aha. Şu kafatasını al. Düştü, altına mı düştü? Aynen altına al onu. Şu kemiği de al. Bir tane şey bulunca kafalık yaparız sana.
Adam var ya. İçim gitti ya evi çevirirken. Keşke yatağı da oradan geri alsaydım.
Bir dakika abi.
Gel evi yapalım.
Yapalım. Güzel bir yer bulalım mı? Balta vermedim mi lan ben sana?
Ne bileyim ya.
Al atayım al. 2 tane 3 tane baltam var.
Taş balta. Halat aldım ben. Kafalık basacağım şimdi.
Tamam direkt kafalık bas. 2 tane mi çıktı, bir tane mi halat?
Bastım bastım.
Şey de basarsın diyorsun.
Ne lazım bunun için? Odun. Odun var mı?
Var. Attım. Sağda ses aldım galiba.
Boş ver gel.
Oo bak şurada çok güzel bir düzlük var, gel benden. Gördün mü?
Yukarıda mı? Gördüm de yukarıda ev atmışlar, farkında mısın?
Sağa hemen. Nereye lan?
Yukarı ev atmışlar. Direkt şeyin oraya ev atmışlar.
Ya atsınlar. Üf, lazım değil ya, vermez Allah'tan.
Lazım değil değil lazım.
Lazım. Sen onu kır, ben de şunu kırayım. Atsınlar o tepeye, şu düzlüğü biz alalım da.
O ne lan? Amına.
Ne oldu?
Geyik var ya ne deper atıyor var ya, görmen lazım.
Ben adam var bir tane. Yatak atacağım buraya, sen de bas yatağını.
Basılı bende.
Şu üzerimdekileri de gömeceğim şuraya. Gel gömelim.
Adam var oğlum, adam solda.
Kaçıyor ama bayağı fark var.
Ha. Abi sola atalım bence evi. Ağaç çok bu tarafta.
Atarız atarız, şunu bir gömelim de. Buraya o taraflara mı gidelim?
Neye gömüyorsun sen ya?
Kayaya gömeceğim ya sandı. Ahşap sandı.
Sola gidelim, oraya gömelim. Ormana göm.
Tamam. Kafalı giysene, çıkmadı mı daha?
Ha onları unuttum ya. Sağımda adam var. Ahmet bana sıkıyor.
Geldim geldim geldim.
Body.
Çaldı mı? Eve girdi ya.
Ananı sikeyim ya.
Ne ya?
Arkadaşı var evde. Şu soktumun. Heh. Tamam. Sansürü açalım da sorun olmasın.
Güzel bir kaya bulalım burada.
Ses aldım lan. Neyse. <clears throat>
Kaya yok anasını satayım ya. Çok uzaklaşmayalım mı?
Yo, buralara direkt ev yapabiliriz zaten.
Ev yaparız da malzeme o kadar yok ya. Nasıl bir ev yapacağız? Kaça kaç?
Buradan kasalım işte, gel. Bak burası çok iyi. Tam kürenin dibi zaten. Baksana düzlük bir de. Oo.
Kanka evi buraya atacağız da bir gömelim dedim de neyse hadi girişelim o zaman. Yer yok ama üzerinde, ben bunları tutamam bile. Mecbur gömeceğim bir yere.
Sen bir çalıya koy abi.
Sen başla kasmaya, ben dur ayarlayayım. Aynen sen de başla buraya.
Ben attım şuraya yatağa.
İlla küçük şey yaptıracak bana ya.
Malzeme şey yapıyorum.
Tamam inşaat planı. Alet dolabı var, basma. Başka zaman her yer kaya olur. Şimdi kaya yok anasını satayım.
<laughs> Kırmışlardır ya.
Yok öyle değil ya. Şey kayası.
Bilgisayarı toplasaydım gelecektim ya.
Ne bilgisayarı ya?
Arkadaşlar 3000 liralık bir bilgisayar topluyorum da.
Bana toplasana kardeşim 18 milyarlık.
Toplayayım. <laughs>
Evi arsayı satıyorum.
18.
<laughs> Bilgisayara dökeceğim.
Ha, bilgisayar da o kadar çok şey önemli bir şey değil aslında.
Niye ki?
Alacaksan 8 liradan fazlasını vermeyeceğim.
Benim mesleğim bu la.
<laughs>
Öyle. Ya sonuçta para kazanıyorsun. Para kazandığın her şey meslektir.
Orası öyle canım.
Ay gömmüyorum amına kodumun şeyini ya.
Gömme gel gel.
Sikeceğim ya.
Kapı basayım mı?
Bas abi, kapı yok.
Bastım. Ok attı, ok attı, ok attı bana.
Gel abi ilk geldiğimiz tarafa doğru.
Gördüm adamı.
Aldım sesi.
Yedim. Kayanın arkasında ileride.
Gördüm. Soldayım. Göstermiyor bana ya. HS öldü mü? Öldü.
Hadi canım, tek mi attın?
Hı-hı.
Helal lan.
Alsan alabileceğini.
Ben alırım o piç komple.
Görmeden attım biliyor musun? Şu ağacın yapraklarının içinden gitti.
Aldım.
Kanka bak buralara gömeyim mi şuraya?
Kapıyı...
Şu küçük kayaya.
Oğlum bastım zaten. Gel yapalım evi direkt.
Tamam gel. <clears throat>
Gel nereye yapalım? Buraya yapalım değil mi? Buraya.
Şu düzlük daha değil miydi lan? O küçük ev var ya.
Burası... Hangisi?
Ormanın içi olur ya. Açık alana yapalım.
Orman içi olsa ne olacak oğlum? Niye açık alanı yapıyoruz?
Kanka gel. Oğlum ne bileyim daha güzel olur. Daha ferah. Şu ormanın hemen yanına yapalım işte açık alanı.
Ha bak buraya yapalım, buraya yapalım, buraya buraya.
Tamam bu da olur. At.
Amına koyayım, buraya şeyi var. Küre vuruyor buraya. Şuraya yapabiliyoruz. Buraya yapabiliyoruz. Buraya yapak.
Bak şurası mis gibi yer bence işte.
Neresi?
Şurası. Şu açıklığa baksana.
Kapı kilidi basayım mı? Gerçi ben basayım da. Kapı kilidi nereden buna?
Abi bozmuşlar şu soktuğumun şeylerini valla. Buraya mı istiyorsun? Nereye? Buraya yamuk ama.
Şu aşağıya.
Duvar yamuk.
Adam var önümüzde. Bir kişi.
Nereye atalım evi kardeş?
Abi buralar atılmıyor değil mi? Var mı blok? Buraya kadar geliyor.
Ok atıyorlar, ok atıyorlar, ok atıyorlar, ok atıyorlar. Gel onlara bulaşmayalım, gel gel. Gel gel bulaşmayalım, bulaşmayalım. Gel yukarı gel. Yukarı atalım. Bana geliyor ya. Siktir git lan.
Yürü git lan.
Yanımda dur ki rastgele atsın vursun bizi.
Bunlar anahtarlı ibneler mi?
Hadi gel.
Şu tepeye mi atalım diyorsun?
Ha buraya atalım gel. İyi mi burası? Bu ne? Buradan adam geçmiş.
Bak burası mis gibi. Bak gel gel buraya atalım. Uf. Buraya baksana bir manzaraya. Adam geldi. Lan lag var.
Yeme HS falan ha.
Tuncay. Geldim. Alo.
Alo alo.
Alo. Alo onu sikeyim.
Tamam.
<laughs>
Ahmet.
Diyor, diyor ya Tuncay.
Nerede oğlum bunlar ya?
Evin arkasındalar oğlum ya. Gitme gitme gitme. Ahmet atıyorum ben buraya evi ya. Bir kare. Tamam mı?
Sende mi ping var? Amına koyacağım ya.
Ahmet hazır mısın? Sikerim belanı Ahmet ya.
Sikeceğim ya. Pingin amına koyayım.
Gir içeri gir. Ahmet kapının önünde adam dur.
Alo. Alet dolabı dışarı düştü Tuncay.
Nasıl dışarı düştü?
Bildiğin düştü.
Ahmet salak mısın?
Vurdum. Kapıyı aç, beni dışarı çıkar.
Kal orada kal kal çık çık. Ya Ahmet. Gir içeri amına koyayım.
<laughs> Amına koyayım. Aldın mı?
Aldım çekil. Dışarı nasıl düşürebiliyorsun alet dolabını?
Oğlum <laughs> seni şeye koyayım derken slota araya şey oldu işte.
Odunun var mı?
Amına koyayım, Emre bilgisayar açtı, her şey güncelledi ya. Odun attım abi, 18 var, başka yok.
18 yetmez ki. Çatışıyorlar baksana. Ve üzerim full benim. Hayvan yağı falan. Amına adamla çatışıyor düzdürüyor ya. Psycho herif.